Selamlar arkadaşlar. Müge Anlı ve ekibinden hiç beklemediğim bir şey, Safiye'yi kaçırmışlar. Yani Safiye'yi nasıl tutamadınız? Bazen psikolojik baskıyla bile tutabiliyorsunuz. O sebeple birazcık şaşırdım. Şey çok komik ama gerçekten polisi çağırıp da beni burada zorla tutuyorlar demesi. Ya bunu yapacaksın bari sütlacı ve çekirdeği de istemeyi ver. <laughs> Hala gülüyorum yani aklıma geldikçe. Ya bazı yorumlar gelmiş, işte devlet gereğini yapar şöyle böyle. Arkadaş, devlet gereğini yapsaydı 17 yıldır önce bu olay çözülürdü. Yani böyle saçma salak yorumlar da yapmazsanız çok sevinirim. <laughs> Devlet gereğini yapmıyor çünkü hepimizin hayatında buna dair örnekler var. Hepimiz her gün televizyonlarda izliyoruz. İşte üçüncü adam karısını öldürüyor, adam birini öldürüyor. Bir bakıyoruz adam aslında cezaevinde olması gerekiyormuş. Devlet işini yapsa tüm bunları yaşamıyor oluruz. Devlet işini yapmıyor. Sağ olsun Müge yapıyor. Müge'ye de bayıldığımızdan değil ama güzel bir iş yapıyor. Ve yaptığı işi sevdiğimizden takip ediyoruz. Yine Müge'yi sevmediğim için laf edenlere bir cevaptı bu da. Mahir'in ya bence artık olay o kadar net ki. Yani bunun için gerçekten dosyayı hazırlayan polislerin hiç zorlanmasına gerek yok. Ama bugün çok yani trajikomik mi demeliyim, komik mi demeliyim? Mahir'e cenaze töreni yapmışlar ya. Hani nasıl bir cesaret? Şey vardır ya, bir şey gizlemek istiyorsanız en göz önünde olacak yere koyun. Yani bu gerçekten çok doğruymuş. Adamlar belki de öldürdükleri insana cenaze töreni yapmışlar. Ve bunu da nasıl yapmışlar, nasıl altından kalkmışlar gerçekten hayret ediyorum. Ama ülkede her şey olabilir. Ya aslında yani bize de deseler ki şunun bir şeyi öldü falan, biz şüphelenecek miyiz? Yok, birçoğumuz şüphelenmeyiz. Yani şuraya gömdüler deseler gidip gömüldüğü yere mi bakacağız? Bakmayız. Ha belki bir haberine bakmak isteriz. İnternetten ararız ama o zamanlarda da zaten internet bu kadar şey değildi. Özellikle belli bir yaş kesimin çok içinde olduğu bir şey değildi. O sebeple tüm bunların olmuş olabileceğine ihtimal veriyorum. Ay, hala 1980'lerin ülkesi sanki, sokaktan satıcı geçiyor. Sesi gelir muhtemelen size de. Yani cenaze yapmış adamlar ya. Ve İdris'in meselesinde de İdris'ti değil mi adamın adı? Böyle garip garip isimler gerçekten Müge haklı. Yani adamın parasını almışlar ama adam 2 ay sonra kanser olup ölmüş. İşte takdir ilahi dediğimiz şey şu, bu. Böyle şeylere de üzülemiyorum açıkçası. Sen karının altınlarını alıp çoluğunun çocuğunun rızkını götürüp başka bir adama ve kadına harcıyorsan başına gelen her şey de müstahak. Bazen bela şey yapıyor arkadaşlar, yani biz kendimiz gidip belayı buluyoruz. Yani bela gelmiyor. Bazen gerçekten bela geliyor. Yaşlı iki tane teyze vardı, hatırlıyor musunuz? Biri Sinan'ın kaybettiği, diğerinin ne olduğu hiç bulunamadı.
Bu teyzeler için gerçekten bela gelip onları bulmuştu. Ama bazıları da gidiyor arayıp tarayıp o belayı buluyor. Vallahi o adama hiç üzülemedim. Sen karının biriktirdiğini, işte hediyesini, şunu bunu kadın çay kaşığıma kadar götürdü demiş. Eğer şey yapıyorsan, oralarda başka başka insanlarla yiyorsan sana da başına gelen müstahak. Yani kötü hastalık dedi. Kötü hastalık kanser için kullanılıyor bildiğim kadarıyla. Ya kanser olmuş, tam olarak takdir ilahi. Yani Allah'ın adaleti bazen çabuk tecelli ediyor. <laughs> Bazı insanlar için de tecelli etmesini bekliyorum ama <laughs> orada biraz gecikti. Yani artık olay çok net, çok açık. Ve Umut'un babası öldüğünde başka bir çiftlikte olduğuna dair bence bir şahit de çıktı bugün. Yani çünkü adam anlatırken şey olarak söyledi. Dedi ki Umut işte babam öldü deyip izin aldı gitti. O sırada annesiyle babası o çiftlikte değillermiş. O zaman acaba Mesut'u Umut yerine bu şey Safiye'nin sevgilisi öldürmüş olabilir mi? Yüksek ihtimalle o ikisi orada Mesut'u yok ettiler. Ama Mahir'e ne oldu ya? Gerçekten o kadar merak ediyorum ki o adama kim ne yaptı? Bir an önce keşke o da ortaya çıksa. Orada Umut'un parmağı var. Çok net yani. Mesut bilmiyordur sanki ama Safiye ile Çiğdem kesin olarak biliyor. Ha, bu arada Çiğdem için söylenen şey duydunuz mu? Kapı üzerine kilitleniyordu dedi. Yani o da garip ya. Çiğdem acaba zorla tutuluyor olabilir mi? Şeyin Safiye'nin dediği gibi tecavüze uğramış olabilir mi? Yani Mahir'in yaptı dediği şeyleri zaten Umut'un yaptığını hepimiz kabul ettik. Böyle karışık bir şey ama polis harekete geçmek için ne bekliyor? <laughs> Mesela Umut ve Safiye yeni birini mi öldürsünler? Hani siz zamanında Mahir'in peşine düşseydiniz bugün Mesut ölmemiş olurdu ya. Böyle işte bazı insanların işini iyi yapmaması bazılarımızın canına mal oluyor. Umarım daha fazla insanın canına mal olmadan artık harekete geçerler. Çünkü çok yazık ya. Gerçekten o Mahir'e o kadar üzüldüm ki. Ya anne sevgisizliği, Müge de şey söyledi ya hani ben bu kadar anne sevgisizliği görmedim. Yanılıyorsun Müge. Gülnur Saygı'da da görmüştün. Çünkü o da gerçekten hiç ama hiç sevmiyordu kızını. Yani çıngıraklı gülüşü vardı şöyle böyle, yani böyle bir anneydi. Aslında o annenin ikincisini gördük, hep beraber izledik. Ama artık bir an önce adaletin yerini bulması lazım ve birilerinin artık popolarını kaldırıp bir şey yapması lazım. İnşallah bir an önce tutuklandıklarını, önce gözaltına alındıklarını, sonra da tutuklandıklarını görürüz ve Mahir'in de bir mezarı olur. Mesut da her neyden öldüyse yani orada da adalet yerini bulsun. Ama Mahir'e ne olduğunda artık hem akrabaları öğrensin hem bizler öğrenelim. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.